Merhaba arkadaşlar, ben Beste. Bugün sizlere kendi yaptığım bir oyuncak dolabını göstereceğim. Bu dolap nereden çıktı hemen söylüyorum. Bu annemin eczanesinde kullanılmıştı. Çöpe gitmesin diye ben bunu değerlendirdim. Yani bu rafları falan hepsi vardı. Güneş kremiydi. Yani güneş kremi konuluyordu bu raflara. Ben de buralara oyuncaklarımı koymak istedim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. O zaman en üst kattan başlayalım. En üst katta benim Monster High'larım var. Biliyorum Monster High'ları seviyorsunuz. Hemen buradan saymaya başlayacağım. Cleo, Deuce, Frankie, Frankie, Claudine, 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 Icy, Rebecca, Vandala ve burada Honey Swamp. En üstte de bir tane Ever After High'ım var. Bunu çok istiyordum. Bir sürü Monster High'ın yanında. Sen de Ever After High olsun istiyorum. Briar Beauty. Bu yani güzelin kızıydı sanırım. Şimdi bir de ikinci kata göz atalım. İkinci katta burada iki tane sandalye, bir tane de masa var. Bunlar benim bir tane Barbie evim var. Ondan çıktı. Burada da güzel bir tane çiçek var. Burada bir tane makyaj masası. Aksesuarları koymak için de. Burada aksesuarlar bir sürü. Ve kıyafet, ayakkabı ve benzeri şeyler var. Burada da Wing serisinden çıkan, içinden Bloom da çıkmıştı ama ben onu dolabımda saklıyorum. Başka bir tanıtım için. Burada bir tane motosiklet var. Motosiklet çok işime yarıyor. İsterseniz şimdi bunları tek tek inceleyelim. Motosikletten başlayalım. Pembe güzel bir motosikletimiz var. Burada altında motosikletin ayakta durması için iki tane çubuk benzer bir şey var. Bunu durmuyor. Ama böyle yaptığım zaman gayet rahat durabiliyor. Burada da bir tane freni mi diyeyim, ona benzer bir şey var. Bunu da şöyle yaptığımız zaman duruyor. Şimdi ben en uygun motosiklete Claudine'i buldum. Zaten deri ceketi var. Bunu ben motosiklete bindirerek deniyorum. Burada bir de kemeri var. Sert.
Şöyle Clawdeen güzelce sürebilir. Hiç de düşmüyor. Gayet rahat. Böyle. Şimdi kıyafet ve aksesuarlara geçelim. Buradan başlamak istiyorum. Burada Clawdeen'in çok güzel bir tane tulumu var. Monster High tarağı. Cleo'nun bir tane hırkası. Çok güzel. Şuralarında altın şeritler var. Yine Cleo'nun bir tane üstü tişörtü. Burada Abbey'nin eteği. Ben altı olarak sadece bunu bulabildiğim için. Burada sanırım Spectra'nın da bir tane elbisesi. Tek kollu. Burada Clawdeen'in elbisesi. Bunları tabi istediğiniz Monster'a giydirebilirsiniz. Burada da Cleo'nun Cadılar Bayramı'nda giydiği elbise kostüm. Şimdi ayakkabılara geçiyorum. Clawdeen'in bildiğiniz ayakkabıları var. Sonra Rebecca'nın burada bir tane robotu var. Yukarıda da şöyle bir tane Clawdeen'in, az önce gösterdiğim Clawdeen'in bir tane çantası var. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Burada yine Clawdeen'in bir çantası var. Bu Cleo'nun çantası. Şu şekilde açılabiliyor. Burada sanırım Clawdeen'in de bir tane kemeri var. Altın. Burada da bigudiler var. Bigudileri hemen size göstereyim bir tane Monster High'da. Öncelikle bigudilerden bir tanesini alıyorum. Ve dışındaki gri yeri çıkarıyorum. Sonra bu kırmızı yeri Frank'in saçından çok az bir tutam alıyorum. Ve bunu buraya doluyorum. Hatta daha az alabilirim. Çok. Evet. Bunu doluyorum Frank'in saçına. Evet, doladım. Şimdi buradaki az önce gösterdiğim gri yeri bu saçın üstüne tutturuyorum. Ve böyle güzel bir bigudi oluyor. Biraz beklesin. Sonra bigudiyi çıkaralım. Şimdi ben bir tane daha bigudi yaptım ve ikisi de bekledi. Şundan başlayacağım. Açıyorum.
Çok güzel, kıvırcık bir şekilde oldu. Diğerini de açıyorum. Çok güzel, kıvırcık bir şekilde oluyor. Ne derseniz bu kısımlarına da yapabilirsiniz. Şimdi en alt kata bakıyoruz. İlk başta Frankie'nin aksesuar dolabı var, masası var. Minişler var. Ve Abbey'nin yatağı var. Hemen minişlerden başlayacağım. Burada küçük bir sevimli bir köpek var. Burada da yine sevimli pembe bir köpek var. Yine adını bilmiyorum hiçbirinin. Şöyle küçük bir de tavşan var. Şöyle göstereyim. Sonra burada bir kedi var. Burada köpek var. Burada da Blight var. Şöyle göstereyim. Bir bu kısmı var. Ve şunu çıkaralım. Ve de bir tane daha vücudu var. Onu da takıyorum. Bir de şöyle var Blight. Şimdi şurada bir de küçük de kulübe var. Artık kediye mi yaparsınız, köpeğe mi yaparsınız bilmiyorum. Son olarak minişlerden iki tane sevimli miniş var. Bunların bir özelliği var. Burada bir mıknatıslı tarak var. Ve bu minişlerin saçını bu mıknatıslı tarakla taradığımız zaman gözleri kapanıyor. Mıknatıs var. Şimdi Frankie'nin dolabını size göstereceğim. Burada öncelikle bir tane kuru kafa şeklinde şirin bir çekmecesi var. Ben bunun için tabii ki başka eşyalarla doldurdum. Bir tane şöyle pofuduk bir yastık var. Ve az önce gösterdiğim size minişlerin tarağı var. Koyuyorum. Sonra burada bazılarınız biliyordur belki. Barbie'nin köpek seti var. İşte onun içinden çıkan köpek mama kabına ben minişlerin eşyalarını koydum. Yani aksesuarlarını koydum. Sonra burada Frankie'nin bakın yani Frankie'nin makyaj masası olduğu için Frankie'nin bir tane okul kıyafetini koymak istedim. Sonra burada bir tane kurutma makinesi var. Burada bir delik var. Bunu hemen göstereyim size. Frankie'yi oturtturdum sandalyesine. Şimdi buradaki boşluğu Frankie'nin parmağını takıyorum ve Frankie güzelce saçını kurutabilir.
Burada bir tane gözlük var. Şöyle güneş gözlüğü. Bu Monster High'lerin değil. Öylesine koydum. Burada Frank'in ayakkabıları var. Güzel. Daha bitmedi. Şurada bir ayna var. Görüyorsunuz. Bu aynayı açtığımız zaman bunun içinden bir gözlük çıktı. Şimdi Abby'nin yatağına bir göz atalım. Evet, şuradan başlayalım. Abby'nin yatağının karşısında bir tane televizyon var. Bunların hepsi yerlerinden çıkabiliyor. Bu televizyonun kartonu var. Buraya isterseniz istediğiniz fotoğrafı koyabilirsiniz. Şunu koyalım. Bir televizyon. Burada Abby'nin bir içeceği var. Burada çok güzel, ben çok beğendim bu lambayı. Bir tane lamba var. Gece lambası. Ve bir tane de çalar saat var. Saat var küçük bir tane. Sonra Abby'nin yatak örtüsünün desenleri çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle. Kristaller, buzdan kristaller. Ve de şöyle tatlı pofidik bir yastık var. Abby'nin yatağının hemen üstünde bir tane kuru kafa şekli var. Ve bunun Abby buzdan, yani buz sihir yapabildiği için böyle kulaklık takmış. Soğuk olduğu için burada küçük kar taneleri var. Burada da Abby'nin hayvanını koymak için bir tane, şöyle göstereyim. Hayvanını koymak için küçük bir hayvan yatağı var. Ama ben buraya minişlerden koymak istedim. Bu küçük beyaz olduğu için bu kediyi koymak istedim. Birkaç da miniş eşyası koydum. Ve gayet güzel bir hayvan yatağı oldu. Şimdi bir tane Monster High'ı yatıralım. Ben de Abby olmadığı için şu an ben Cleo'yu yatıracağım. Üstünü örtelim. Evet, Cleo uyuyor. Burada da Monster High'larımıza işte süs olsun diye koymak için şurada küçük bir tane pompon var. Bunun bir tane kancaya benzer bir şey var. En sevdiğim Monster High karakterinin şöyle benim Claudine. Burada hayvanı var. Burada da ay şeklinde Claudine var. Bunu ben şurasını açıp bu ipine geçiriyorum. Ve gayet güzel bir anahtarlık. Mesela bu buraya takabilirim ben.
Şöyle. Böyle takabilirsiniz mesela. Şöyle gayet güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Mutlaka eğer atılması gereken bir şey varsa onu değerlendirin. Belki bir işinize yarar. Artık gelecek tanıtımlarda görüşürüz. Hoşçakalın.